Nereden başlasak? Nereden başlasamın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Selamlar.
Biliyorum yorumlarda da heyecanla bugünü beklediğinizi söylediniz ve o gün nihayet bizim için de geldi. Bugün Ali ile beraberiz. Arkadan çok anlaşılıyor mu bilmiyorum ama size bugün vintage giyinmeye nereden başlayacağımızı öğreteceğiz. Ali, istersen seni tanımakla başlayalım. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
E, tabii ama öncelikle bana bu imkanı tanıdığın için ve kanalın ilk konuğu ben olduğum için çok teşekkür ediyorum. Ali kimdir? Ali yirmi altı yaşında, bin dokuz yüz doksan altı doğumlu. İlim ve refah seviyesinin çok üst seviyede olduğu Kağıthane'de oturuyor. Yıllarını giyim üzerine vermiş birisi aslında. Nedir bu? İlk başta Inditex gruplarında çalışmaya başlamıştım. E, uzun bir dönem, dört sene. Belli bir kısmı part-time, belli bir kısmı da yönetici olarak çalışmaya başlamıştım. Giyinmeyi sevdiğim için aslında giyim mağazalarında çalıştım. Yani Vintage'a geçme amacım bir kıyafete, bir pantolon olur, işte tişört olur, gömlek olur, mont olur. Başka bir kişide görmek beni pek mutlu etmiyor açıkçası. Hani ayrıcalıklı kılmıyor.
Hmm.
Vintage dediğimiz konsept aslında doksanlar ve öncesine ait bir konsept. Ama aradaki fark şu, retro değil. Bu nedir? Vintage aslında kimi zaman bir ikinci el üründür. Çeşitli markaların, şu anda günümüzde maliyeti yüksek markaların ürünleridir. Ama doksan senesi ve öncesine ait. Tercih etme sebebim bir yaşanmışlık aslında. Bunu şu üzerimdeki yeleği mesela bir profesör de giymiş olabilir, bir muhasebeci de giymiş olabilir.
Hmm.
Onu ben devam ettiriyorum. Hatta dedemin deri ceketleri olsun, gömlekleri vesaire olsun. Onları giymek bana bir anlamda huzur veriyor.
Senin için eskiye geri dönüş mü oluyor aslında bu kıyafetlerle ya da dediğin gibi kişilerin aslında yaşadıklarını düşünmek veya o e, durum içerisinde bulunmak mı seni iyi hissettiriyor?
Ya şöyle aslında bir yaşanmışlık dediğim gibi ve eskiler yeniden canlanacak diyebilirim. Mesela yetmişler pantolonları şu anda bayağı bir popüler oldu aslında. İşte paçası boldur vesaire.
Hı hı.
yetmişler yaka gömlekler şu tarz. Eskilere yeniden canlandırmaya çalışıyoruz.
Senin yani aslında bu kıyafetleri tercih etme sebebin yaşanmışlıkları hissedebilmek için.
Evet, evet.
Şöyle ben Şundan bahsetmek istiyorum. Ali ile ilk karşılaştığımız zaman şöyle bir aşağıdan yukarıya doğru böyle bir süzdük. Ha dedim yani nasıl bir tip falan diye. Şu an mesela seni farklı bir kıyafetle düşünemiyorum. Normal bir kıyafet giysen ya Ali çıkart şu üstündekileri git normal bir şey giy derim. Ben mesela seni farklı görmüştüm. Seni diğer insanların farklı görmesi, sana böyle işte dönüp iki üç kere bakmaları falan rahatsız ediyor mu?
Öyle o bakışları tabii ki fark edebiliyorum. Yani bir dikkat çekmek aslında önemli. Sıradanlaşmışın yanı sıra sadece bana ait olan insanların beni bu şekilde hatırlaması veya gözlemlemesi benim için önemli. Tabii ki bu arada bazı bakışlardan rahatsızlık duyabiliyorum. Yani Kağıthane'deki bakışlarla Kadıköy'deki bakışlar tamamen farklı olabiliyor. Ama mesleğim gereği şu anda Kadıköy'de çalışıyorum. Mağazamıza gelen müşteriler genellikle bu konsepte alışkın ve giyinen müşteriler. Onlardan gelen yorumlar tatmin edici oluyor.
Bir soru daha merak ediyorum. Ee, Ali Sivaslı.
Suas diyoruz genel.
Peki Sivas'a gittiğin zaman bu şekilde mi giyiniyorsun? O Anadolu coğrafyası neticede. Hani böyle gittiğinde aldığın bir tepki var mı? Nasıl karşılıyorlar seni?
Sivas'a benliğimle gitmek istiyorum. Ama merkezi olsun, işte ilçesi Zara vesaire olsun. Oradaki bakışlar tamamen İstanbul'dakiyle ters diyebilirim. Tabii ki değiştiriyorum ziyarete falan gittiğimiz zaman. Değiştirdiğim zaman ise kendime hani bu ben değilim diyorum. Ve aynada baktığım zaman hani dışarıya çıkmak istemiyorum.
Hı hı.
Veya birisiyle konuşmak istemiyorum. Çünkü kendime Ali budur diyemiyorum.
Peki ailen seni böyle kabul edebildi mi? Yani ilk mesela bu şekilde pat diye giymemişsindir eminim ki karşılarına bir şekilde çıkmışsındır. O ilk an nasıl oldu mesela? Aileden nasıl bir tepki aldın?
Onda da yanılmıyorsam lisenin başlarındaydım. Farklı giymeyi seviyordum daha doğrusu. Hani yeni başlayan bir şey değil. Tabii ki tepkiler oluyor ama birden direkt bu konsepte geçiş sağlamadım. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra işte şu küpeyi çıkardan başlıyoruz. Şu kolyeyi çıkara kadar. Ona alışıyorlar, üstüne bir şey geliyor. Yani küpe takıyorum. Küpeye söylemler oluyor. Daha sonra yüzüğü takıyorum. Küpe unutulup yüzüğe geçiliyor gibi yani. Ama e, şanslıyım. Buradan da anneme selam gönderiyorum. Onu çok seviyorum.
Selamlar.
E, ne kadar eleştirel de olsa her zaman destekçi. Aile, yani aile farklı aslında. Ya kimisi mesela bu giyinişimden dolayı benimle arkadaşlık yapmayabilir. Ama hani atsan atılsan atılmaz, satsan satılsan derler ya. Satılmaz. <laughs> <laughs> Ee, o hani bakımdan.
Derler ama bir şey <laughs> derler. Annesiyle bu arada bir araya geldik. E, hala kıyafetine laf ediyor gerçekten. Şunu da söylemek istiyorum. Bir iki kez dışarıdayken de insanların şöyle bir bakışları olmuştu. Senin söylediğin de bir cümle içerisinde şunu yakaladım aslında. Sen akılda mı kalmayı seviyorsun? Yani onu mu hedefliyorsun? Onu mu istiyorsun peki?
Ya aslında hemen hemen gösterişi seviyorum. Yani farklı olmayı seviyorum. Ya bu akılda daha kalıcı olabiliyor mesela.
Anladım.
Az önce bahsettiğim gibi Ali'yi başka bir şeyle, hani başka bir kıyafetle hayal edemiyorum diyorsun.
Evet evet düşünemiyorum şu an.
Demek ki bir iz bırakmışım yani.
Bir zahmet yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Nasıl yani şey olmasın, bakılmasın?
Ve şöyle mağazalarımıza gelen genç kardeşlerimiz oluyor, liseliler.
Hı hı.
Onlar biraz daha böyle başına buyruklar yani. Özgür ruhlu ve dünyayı kendi merkezleri olarak gören bir genç kitle var yani. İki kere geliyorlar, üç kere geliyorlar. Daha sonra tamamen farklı olmuşlar mesela. Onlar da daha basittir. Yaşını almış kişiler daha zordur mesela. Hani kırk yaş ve üstünü değiştirmen, bir şeyleri empoze etmen daha zordur diye düşünüyorum.
Onlar için peki daha kolay değil mi? Neticede hani seksenler doksanlar diye aslında belirttin başlangıçta bu kıyafetler için.
Hı hı.
Aslında gördükleri, yani yaşadıkları bir dönem ve bunu kabul etmeleri daha kolay değil midir sence? Mesela şimdi Z kuşağı diye işte adlandırdığımız, e, işte kuşağı bunu kabul ettirmek bir tık daha zor değil midir? Çünkü aslında o dönemi görmedi, yaşamadı. doksanlar olarak belki ucundan tutmuş olabiliriz ama onlar sonuçta gördü. Aslında bu pantolonu ya da bu yeleğe çok da şey değiller. Şuna belki yabancı olabilirler ama hani bu tarz şeylere yabancı değiller. Senin az önce söylediğin gibi dedemin pantolonu ya da işte ceketini, deri ceketini giyebiliyorum dedin. Aslında o kesime, o nesne daha yakın bir kıyafet tercihi değil midir bu?
Şöyle e, tarz ve o ürünü giymek tamamen farklı. Şimdi dedemin kullanılmış bir ürünün yetmişler, seksenler, doksanlardan kalma bir ürünü ikinci el olduğu için giyecek, hani kullanılmış bu ve yıpranmış bir ürün yani, ondan bahsediyoruz.
Hmm. Anladım.
Onu giyebilecek kitle çok az.
Bunların peki tamamı mı giyilmiş ürünler peki?
Ya tamamı değil.
Yoksa bu tarz üreten markalar vesaire var mı? Yani şunu sormak istiyorum aslında.
Retro.
Sen e, neticede burada çalışıyorsun. Yani aslında böyle bir mağazada çalışıyorsun ve bu ürünlere erişimin çok kolay. Mesela dışarıdan ben bu tarz giyinmek istediğimde işte e, nasıl e, temin edebilirim bunu?
Hı hı.
Ya da bu kıyafetleri almaya nereden başlayabilirim?
Aslında uğraşmak gerekiyor. Bu ürünlerin tamamı yurt dışından geliyor. Çünkü hepsi farklı farklı markalar. Hepsi ikinci el değil. Nasıl değil? Depo fazlası. Mesela üretilmiş ama depoda bekleyen ürünler de olabiliyor. Mesela bir Levi's'ın kot pantolonu beş yüz bir serisi en popüler olan seridir bu yani.
Üretiliyor, depoda fazla olarak kalıyor ve bu bize dead stock olarak geliyor. Yani kullanılmamış ama eski tarihli bir ürün.
Şimdi şöyle, çok fazla kameraya ya da sana odaklanamıyorum çünkü mağazanın içerisinde gerçekten çok fazla ürün var. Ve bildiğim kadarıyla bu ürünlerden sadece bir tane var. Özellikle işte bu arkadaki e, kıyafetlere de dikkat etmiş. Mesela deri ceket aşırı dikkatimi çekiyor. Bununla ilgili bize bilgi verebilir misin? Bu işte kaç yılına ait veya işte hangi e, kesime hitap ediyor?
Aslında senin de bahsettiğin gibi cazip kılan nokta her birinin tek adet olması. Deri cekete de gelecek olursak bir rock kadın deri ceketi. Oldukça ağır ve şu kısımlarında hani bir yıpranmışlık görüldüğü üzere, evet, yani vintage sevenlere cazip kılan noktalardan bir tanesi.
Evet, bir eskime var bende.
Ee, Amerika'dan bir müşteri gelmişti. Yıpranmış ürün seviyor. Deri ceketi e, duvara sırtını vererek sürtünüyormuş.
Aa, bilerek eskitiyor aslında yani.
Evet, bilerek eskitiyor. Yani hani eski görüntüyü sağlıyor. Ürün aslında eski. Bunun gibi bir ürün mesela hani çok az bir yıpranmışlık payı var.
Hı hı.
Ama ona yeterli gelmiyor. İşte aslında bir tasarım yapıyor.
Hmm, duvara sürterek.
Hani iplik tasarımı veya görsel tasarım yerine kendisi bir yıpranmışlık tasarımı veriyormuş.
Hmm.
Ben, ben de bu şekilde karşıladım.
İlginç. Benim <laughs> tam olarak bu şekilde mi peki?
Ee, <laughs> evet, tam olarak hmm falan.
O ilginç falan.
<laughs> Tam olarak buydu. Yani denenebilir aslında.
<laughs> Denenebilir demişken ben e, bunu denemek istiyorum izin olursa.
Lütfen, lütfen.
Ağırlığı dedi özellikle. Bakalım ağırlığını bir üzerimde görelim. O zaman ben bunu bir deneyeyim.
O zaman ilk bölüm şerefine de bizlerin hediyesi olsun.
<laughs> Ciddi misin şu an?
Yok, şaka. <laughs> Beş, evet.
Güzeldi. Ben bunu deneyeceğim şimdi. Bayağı ağır bu arada gerçekten.
Evet.
Şöyle büyük.
E, tahmini bir üç dört kilo var.
Sen bana giydirebilirsin diye düşünüyorum.
Çok yakışacağına da eminim.
Ağır.
Güzel günlerde kullan.
Hala şakasını sürdürüyor olması peki.
Aslında biz bu tarzda biker diyoruz.
Nasıl? Bu arada eski kısımlarını göstermek istiyorum. Şu şekilde eskimeleri söz konusu. Şöyle gösterebilirim. Bayağı aslında Ali'nin bahsettiği gibi eskimeler var. Nasıl oldum?
Ya tahmini on on iki sene arasında var olan bir ürün. Rağmen o kadar süreye rağmen hala bu performansla kalabilmiş.
Bir e, ceket de senin üzerinde görmek isterim.
Bir deri ceket kombini yapalım o zaman.
Yapalım.
Güzel bir match olabiliriz diye düşünüyorum. Genellikle doksanlar tarzı. Kemerim de bu arada bir e, yirmi senesi muhtemelen vardır.
Son bir soru daha sormak istiyorum. Ee, işte bu şekilde giyinmek isteyip yani kafasında böyle bir tarzı olan fakat cesaret edemeyen kişilere ne söylemek isterdin?
Ya aslında burada bir meslek dalı gibi düşünüyorum ben bunu. Bu da aslında giyinmeyi seviyor ama çekiniyor.
Hı hı.
Seviyorsa, farklı olmayı istiyorsa kesinlikle ve kesinlikle alacağı tepkilerin yanı sıra kendi ben-, benliğini kazandırması gerektiğine inanıyorum.
Teşekkür ederim bu arada. Gözlüğümü çıkarayım e, bu noktada. E, burada aslında sadece bir giyimden ya da nasıl giymemiz gerektiğinden ziyade e, farklılıklarımızı da kabul edip e, o şekilde kendi benliğimizi oluşturabildiğimiz bir sohbet, bir söyleşi oldu. Bu noktada kanalıma önceki ilk konuğum olarak geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli ve çok güzel bir bölüm oldu benim için.
Ben de birkaç bir şey eklemek istiyorum. Öncelikle ilk bölümünün konuğu ben olduğum için gerçekten çok mutluyum. Sonraki süreçte de sana başarılar diliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Umarım Ali'nin vermiş olduğu cevaplar bu alanda nereden başlayacağınıza yanıt olmuştur. Eğer merak ettiğiniz ve öğrenmek istediğiniz farklı konular varsa nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Özge Hanım, çok kısa bir şey söyleyebilir miyim? İç Anadolu bölgesinde olan yaklaşık bin kilometre uzaklıktaki, e, babaannem, buradaki aileme çok selam göndermek istiyorum. İlla ki izleyecekler bu arada. Babaannem de yakın bir zamanda bir YouTube kanalı açabilir. Selam olsun.
Selam olsun, hoşça kalın.